Herkese merhaba. Bugün yeşil soğan muhlaması yapacağım. Bir bağ yeşil soğan, üç tane yumurta, bir buçuk yemek kaşığı tereyağı, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı karabiber, iki yemek kaşığı sıvı yağ. Soğanları doğradım. Şimdi kavurmaya başlıyorum. iki yemek kaşığı sıvı yağını koydum. Şimdi tereyağını koyuyorum. Şimdi soğanlarını koyuyorum. Soğanı çok pişirmeye gerek yok. Soğanı iki üç dakika pişirdikten sonra yumurtasını, pul biberini, tuzunu koyup altını kapatacağım. Soğan pişti. Yumurtasını ekliyorum. Yeşil soğan mıhlaması pişti. Yemeğe hazır. Videomu beğendiyseniz beğeni yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet şeker olsun.